Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Boğa burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Boğa burcu bize neler söyleyecek? Nasıl mesajlar verecek arkadaşlar? Evet arkadaşlar, Boğa burcunun tarot açılımına başlıyoruz. Şimdi geçmişte sizi çok üzen bir durum olmuş arkadaşlar. Öyle bir şey yaşamışsınız ki hani burada kılıç ikilisiyle önünüzü görememek var, kararsızlık var, zihniniz karışmış. Yani bir karar almak zorunda kalmışsınız. Hani iki kişi iki durum arasında kalmışsınız ve her ne yaşadıysanız arkadaşlar geçmişte yaşamışsınız. Ve çok fazla gözyaşı akıtmışsınız. Çok acı vermiş, çok kalbinizde yara olmuş. Beni çok ağlatan bir durum diyorsunuz. Ben çok ağladım. Çok üzüldüm. Ve bu her neyse arkadaşlar yine şunu da söyleyeceğim. Açılma devam ettikçe bunu netleştirmeye çalışacağız. Kılıç dokuzlusuyla çok pişmanım, çok üzgünüm. Ben bu hatayı nasıl yaptım? Büyük bir hata. Bu benim için büyük bir hata. Burada vicdan azabı duymak, uykusuz geceler yaşamak, yani çok aşırı derecede pişmanlık var arkadaşlar. Ve çok gözyaşı var. Aslında kişi burada da aynı şekilde bir gözyaşı döküyor ve ağlıyor arkadaşlar. Belki de sadece eski günleri hatırladığında mutlu oluyor. Ama sizin canınızı yakan bir durum var arkadaşlar. Bu her neyse çok fazla ikilemler yaşayarak bu acıyı yaşamışsınız. Şimdi burada da bir kupa prensi var. Kupa prensi güzel bir aşk teklifinde bulunmaya gelmek istiyor. Ama gelirken de diyor ki ben ona elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gideceğim. Şimdi bu kartlar da bu şekilde çıktığı için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Geçmişte tanıdığınız biriyle bazı ikilemlere düşmüş olabilirsiniz. Ya karşı taraf bunu yaptı, gitti, ya siz arkanızı dönüp gittiniz ve bu durumda büyük bir üzüntü ve büyük bir pişmanlık oldu. Arkadaşlar burada giden kişi sizin kalbinizi yeniden kazanmak için planlamalar yapıyor Kupa Prensi olarak. Tılsım Şövalyesi'nde atı geç gelir ama sağlam gelir. Geçmişten biri, sizi çok ağlatan biri, sizin kafanızı çok yoran, çok karıştıran ve hatta psikolojinizi bozan Gerçekten psikolojinizi bozan, sizin canınızı yakan, sizi çok ama çok ağlatan, üzen bir kişi geçmişten beri burada size geliyor, elle tutulur, gözle görünür bir teklifle geliyor. Ama siz ikilemlerde kalacaksınız. Geçmişte çok ağladım, bana çok derin pişmanlıklar yaşattı. Geçmişte değerimi bilseydi diyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten geçmişten biri gelecek ve çok gözyaşı akıtmışsınız bu kişi yüzünden. Onun için karar sizin arkadaşlar. Ama o size kupa prensi olarak planlamalar yapıyor. Nasıl gönlünüzü alacak? Hani bununla ilgili planlamalar yapıyor. Tılsım şövalyesi olarak da böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gelecek arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Buradaki kılıç üçlüsü kalbinizi acıtan, canınızı yakan bir durum olmuş. Hani bu üçüncü kişi ya da kişiler yüzünden yaşanmış bir acı da olabilir arkadaşlar. Ben de üzüldüm şimdi böyle görünce, ne diyeceğimi ben de şaşırdım ama açılım böyle gidiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kartlar ne anlatıyorsa onu söylemek zorundayız. Her şeyi Yaradan bilir. Evet arkadaşlar. Burada da kupa üçlüsü çıktı. Kupa üçlüsünde üçüncü kişileri anlatabilmekte, bazen de kutlamayı anlatmaktadır arkadaşlar. Hani bir durumla ilgili bir sevinç olur, kutlama olur. Bazen de üçüncü kişilerin sevindiği bir durum olabilir arkadaşlar. Buradaki tılsım kralı konfor alanı çok seven, parayı ve gücü çok seven biridir. Öyle çok aşk meşk aramaz. Biraz huzurum olsun, param olsun yeter diyor arkadaşlar. Burada da bakın değnek onlusuyla oldukça kibirli, başkalarına karşı sorumluluk almış, belki de size karşı kibir yapmış, ego yapmış biri gözüküyor arkadaşlar. Ve burada belki de bir karma var arkadaşlar. Böyle bir durumda çıkıyor. Yani sorumluluk aldığı yerde bir karma yaşayabilir bu kişi. Bütün bunları da kibirinden ve egosundan yaşayacak arkadaşlar.
Yani düzenin bozulmasın deyip hep yanındaki üçüncü kişileri mutlu etmiş, onlara karşı sorumluluklarını yerine getirmiş ama bu üçüncü kişilerin yanında da bir karma ödeyecek. O kadar sorumluluk aldım ama hani bir değerim bilinmedi, bir saygı görme durumu vardır ya arkadaşlar. Hani o saygıyı göremiyor. Değeri olmuyor kısaca. Evet arkadaşlar. Burada da bir özellikle tılsım altılısıyla alma verme dengesinin sağlanamadığı bir durumdan bahsedilir. Adaletsizlikten bahsedilir arkadaşlar. Buradaki değnek kraliçesi diyor ki ben yapıcı bir bencilliğe geçtim. Sen bana hak edişimi vermedin. Burada değneğini yere vurarak benim istediğim gibi bana gel. Bana hani geleceksen benim hak edişimi bana vererek geldi. Burada hak ediş vardır arkadaşlar. Buradaki güç kartıyla hani gücünü kuvvetini paylaştığı biri var arkadaşlar buradaki kişinin. Bir tarafı beslerken bir tarafı baktırmış. Yani burada ne var? Diyor ki o gücünü kuvvetini hep bir başkasına harcadın. Bana hiç göstermedin. Yani hali vakti yerinde bir insan olabilir ama size hak ettiğiniz değeri mesela maddiyat olarak göstermemiştir. İşte bu yüzden de buradaki değnek kraliçesi diyor ki bana böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gel ya da bana hak edişimi ver. Hani benim de güçlü olmam lazım. Sen nasıl bir tarafı besliyorsun, bir tarafa bakıyorsun. O tarafa hep çalışıyorsun, o tarafa emek veriyorsun. Benim de hakkım var, bana da hak edişimi ver diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada alma verme dengesi sağlanamamış. Değnek kraliçesi de gerçekten değneğini yere vurarak bu hak edişten benim de payım var, bu gücü bana da vereceksin diyor. Bu gücü bana da vereceksin, benimle de paylaşacaksın diyor arkadaşlar. Evet. Boğa burcunun tarot açılımı bu şekilde çıktı arkadaşlar. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.